Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Evet, burada kısa bir videomuz olacak sanırım. Kısa videoda dostlar sizlere jant teli hesap makineleri üzerinde nasıl tel uzunluğunu ayarlayacağız. Yani demek istediğim, jant toplayacaksınız. Tel uzunluğunu bilmiyorsunuz. Ne yapıyoruz dostlar? Hemen internetten hesap makinemizi açıyoruz. Yani sizin için bu daha pratik olur. Hesap makinemize değerleri giriyoruz ve jant teli uzunluğunu artılı eksili öğreniyoruz. Neden artılı eksili diyorum arkadaşlar? Genelde birçok hesap makineleri 1 veya 2 milimetre, yani öyle diyeyim yani yanıltabiliyor. Yani ben gerçekten bunun şeyini yaşadım yani. O yüzden yani hesap makinelerinde %100 güvenme olmaz ama hiç değilse 1 veya 2 milimetre dahi yanılsa bile o jantı siz toplayabilirsiniz. Yani hiç yoktan iyidir, öyle diyeyim. Evet, işlemimize başlayalım. Gördüğünüz gibi elimde Novatec bir göbeğimiz var. Arka göbek seçtim. Yani direkt mağazadan, vitrinden aldım. Elimizde bir tane jant kasnağımız var. Maç Adin firma, görüyorsunuz. 29 jant. 32 delikli. Göbeğimiz 32 delikli arkadaşlar. Evet, başlıyoruz dostlar. Bu arada abone olmayanlar lütfen kanalıma abone olsun. Beğen tuşuna da tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Ben size videonun altında hesap makinesinin linkini koyacağım. Oradan faydalanabilirsiniz. İlla bu olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani başka hesap makineleri de kullanabilirsiniz. Genelde ben bunu kullanıyorum. Ve çok gerektiği zaman, öyle diyeyim. Evet, hesap makinemiz açık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Wheel Type yazar. Şöyle yakınlaştırayım. Umarım görünür. Wheel Type hangi göbek olacağını soruyor. Ön mü arka mı? Bizdeki arka göbek. Arkayı seçiyoruz. Daha sonra kasnak modeli, göbek modelini geçiyoruz. Number of spokes, yani kaç telli olacağını yazıyor, gösteriyor. Bizdeki 32 telli, 32'yi seçiyoruz. Lacing pattern yazar. Bu da cross olay. Biliyorsunuz arkadaşlar cross olay. Cross olay nedir? Tellerin şöyle çapraz geçme olayı vardı ya, hani cross olayı. Yani o. Bizdeki 3 cross örme yapacağımız için 3 seçiyoruz. Burası tamam.
Şimdi gelelim şuraya. Bakınız en üstteki. Bu kasnak arkadaşlar. Bu bizim kasnağımız, jant kasnağımız. Çemberimiz öyle diyeyim. Şu ok işareti aradaki mesafeyi gösteriyor. Yani kasnağımızı şöyle tuttuğumuz zaman şöyle göstereyim ben size. Şu delikle onun karşısındaki delik arasındaki mesafeyi gösteriyor. Onu da size göstereyim. Evet, canlı canlı göstereyim dedim. Herhangi bir delikten arkadaşlar bakın. Herhangi bir delik seçiyorum. Metremizi alıyoruz. O deliğini oraya koyuyorum. Yani kasnağın iç kısmına metremizi yerleştiriyoruz. Bakın şöyle. Ve o deliğin karşısındaki deliğe getiriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Yani iç çapını ölçüyoruz. Bakıyorum arkadaşlar. İçten içe yani 600 milimetre. Yani 60 santimetre. 600 milimetreye dostlar. Şu bizdeki çemberler veya pistonlar diyeyim. Biz piston diyoruz genelde buna. Pistonlarda olduğu için genelde ikişer milimetre veya ikişer buçuk milimetrede her bir tarafına ekliyoruz. Yani 600 milimetreydi. 2,5 buraya ekliyoruz. 2,5 buraya ekliyoruz. 5 milimetre daha ekliyoruz toplamda. 4 veya 5 milimetre toplamda. Yani 5'i aşmasın, 4'ün aşağısına da inmesin arkadaşlar. Herhangi çemberde 4 veya 5 milimetre ekliyoruz bu ölçüye. 600 milimetreydi. 5 ekleyelim. 605 milimetremiz iç aradaki mesafesi, yani delikten deliğe mesafesi. Onu da bilgisayara geçiriyoruz. Evet. Şuraya 600 milimetremizi yazalım. Milimetre cinsinden yazıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Santimetre değil yani. Genelde bu tarz ölçüler hep milimetre cinsinden gider arkadaşlar. Onu unutmayın. Santimetre olayı sadece genelde bizim Türkiye'de kullanılıyor. Yani öyle diyeyim. Genelde hep milimetre cinsinden yazılır. Mobilyada olsun, bunun gibi şeylerde olsun. Hep milimetre cinsinden bildiğim kadarıyla genelde işlem yapılıyor. Evet, hemen şuraya gelelim. Burası ne arkadaşlar? Burası göbeğimiz. Kasnaklı olayımız bitti. Kasnakta tek ölçü var. O da bitti. Ha, unutmadan şunu da belirteyim arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Size kasnağı göstermiştim. Kasnağın modelini göstermiştim. Bazı kasnaklarda, çemberlerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani buna dikkat edin. Ölçmenize bile gerek kalmayabiliyor. Bakınız, burada ne yazıyor? ERD 605 yazar. Gördünüz değil mi? ERD 605. Yani o aradaki bu iki karşılıklı delik arasındaki ölçüyü gösteriyor. ERD 605. Yani bazı kasnaklarda yazıyor. Ha, ucuz kasnaksa yazmayabilir tabii ki. Ama bazı firmalar yazmak şeyini hissediyor sanırım. Buraya gelelim. Bu neyi gösteriyor arkadaşlar? Çizgilere bakarsanız göbek Genişliğimizi, yani milin tam genişliği değil, göbeğe kadroya oturan kısmının genişliği. Şöyle yapalım. Alıyoruz kumpasımızı. Bakınız şuradan şuradan şurayı ölçüyoruz. Bakın. 135 milimetre standart göbeğimiz. 135'imizi yazdık. Sonra sağ tarafa gelelim. Free hub tarafına. Free hub tarafında gösterdiğiniz gibi şu ok işareti arkadaşlar. Delikler arasındaki mesafe. Delikleri ama ortasından alıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu delikle, herhangi bir delikle onun karşısındaki deliğin tam ortasından ölçüyü alıyoruz. Genelde 58 çıkar. Bakalım bu kaç. Yani bu tarz göbekler genelde 58 milimetredir. Tam ortadan ortaya alıyoruz. Evet, 58 milimetre. Diğer tarafa geçiyoruz. Rotor tarafına. Yani burası. Aynı şekilde delikler arasındaki mesafe ölçüyoruz. Yani görünüşte aynı ama siz yine de ölçün, bazen fark edebiliyor arkadaşlar. 2 milimetre fark edebiliyor veya 4 milimetre fark edebiliyor. Yani dalgınlığınıza gelmesin. Siz her zaman ölçün. Bu da 58 milimetre. Ama ben yine de sizlere göstermek amaçlı ölçüyorum. 58 milimetre. 58'imizi yazıyoruz. Sonra şuraya gelelim arkadaşlar. Oy. Bakınız şurada. Zaten burada ok işaretleriyle gösteriyor. Sizin yanılmanız imkansız dostlar. Şuraya geldik. Şimdi bunu yapacağız. Bu ne gösteriyor? Tam şuradan şuranın arasını gösteriyor. Yani şurayla nasıl göstereyim size? Şöyle iğneyle göstereyim. Şunun tam ortasından buranın arasını gösteriyor. Yani şöyle mesafeyi. Onu ölçeceğiz. Onun için de ben şöyle genelde bir cetvel kullanıyorum. Hani şöyle düz tutabileyim diye. Yani siz tutmasanız olur. Şöyle bir şey alırsınız ve şuraya koyarsınız. Göz kararından ölçersiniz. Hani 1 milimetre pek bir şey fark etmiyor arkadaşlar. O yüzden o kadar şey yapmayın yani. Şöyle eğeyim hafiften görmeniz açısından. Cetvelimi şöyle koydum. Hani düzleştirdim. Ve aradaki mesafeyi ölçüyorum. 49. 49 milimetremizi yazıyoruz. Diğer tarafa geçiyoruz. Şurası.
Yani free rotor tarafımız. Aynı şekilde bak görüyorsunuz şuraya yerleştiriyorum şöyle düzgün bir şekilde cetveli. Çünkü böyle olmaz, böyle olmaz. Düzgün yerleştiğine emin olun. Cetveli o yüzden kullanıyorum. Cetvelle yani anlayabiliyorsunuz düzgün olup olmadığını. Yuvarlak bir şey yapsam belki onu da anlayamayabilirsiniz. Gerçi bu da kolay yani, fark etmiyor. Şöyle koyayım. Hatta bu daha rahat. Cetvel büyük olduğu için rahat değil. Şöyle aradaki mesafe ölçeyim. Farklı farklı ölçebilirsiniz. Ben böyle ölçüyorum. Evet, 33 milimetre. 33 milimetremizi yazıyoruz. 33 milimetremizi de yazdık arkadaşlar. Bütün değerlere girdik. Sizlere şöyle göstereyim. Bakınız. Arka göbek 32 delikli, 3 cross. Kasnağımızın ölçüsü 600 milimetre. Sonra göbeklere geliyoruz. Delikler arasındaki ölçü 58 milimetre. Sonra şuradaki şu iki şey arasındaki ölçü 49 milimetre, 38 milimetre, 58 milimetre. Ölçümleri yaptık. Bakın her yer dolu. Şimdi şurada arkadaşlar onaylama işaretini tıklıyoruz. Bakınız şunu tıklıyoruz. Accept, accept ili veya nasıl söyleniyorsa. Calculate'e basıyoruz. Yani hesaplaya basıyoruz arkadaşlar. Bakınız dostlar. Hesabımızda ne çıktı? Sol taraf 290 milimetre. Sol taraf 290 milimetre. Sağ taraf 289.4 milimetre. Sağ taraf 289.4 milimetre. Evet dostlar. Burada ne yapacağız şimdi? Şimdi öyle bir şey çıktı ki uzunluk tamam. 290'ı geçtik. 290 tam. Yani öyle diyeyim. 289.4 nedir diyeceksin. Şimdi genelde jant telleri hep ikişer ikişer gider. Yani 280, 82, 84, 86, 88, 90, 92 diye gider. Dediğim gibi hesap makineleri birkaç milimetre hata yapabilir. Bu sefer ne oluyor? Hemen bizim zaten şey ortaya devreye giriyor. Yani tecrübemiz öyle diyeyim. 29 jantlarda genelde hangi yani standart göbeklerde, standart diyorum, ve standart kasnaklarda genelde tel uzunlukları arkadaşlar 286, 288, 290, 292 milimetre jant tellerle kullanılır. Yani genelde 4 ölçü öyle diyeyim.
Buraya bakıyorum, hangisi daha yakın? Burada 289 yazıyor, 290 yazıyor. Yani bu 289 yerine ben 288'i seçiyorum. 290.9 yerine sadece 290'ı seçiyorum. Yani nereden baksanız 1 milimetre düşürdüm yani, öyle diyeyim. Yani 288 ve 288 milimetre. Diğer tarafı da 290 milimetre jant teli gerekecek. Yani anlamışsınızdır umarım inşallah. Ha ne olur? 289 yerine 290, 290 yerine şuraya da 292 yapsak ne olur? Olur, sorun olmaz. Ama jant telleri kasnağın içinden belki 1 veya 2 milimetre şöyle çıkabilir. Anladınız değil mi? O da yani kritik bir şey değil. Dediğim gibi yani 2 milimetre yanılsanız dahi sorun olmaz. Genelde ben jant toplarken dostlar nipel diyoruz buna, bayağı başlık, jant teli başlığı. Bakın bu bendeki eski, eskileri gösteriyorum. Şimdi jant teli başlığı, bunu da hemen burada söyleyeyim. 16 milimetrelik var. Daha sonra 14 milimetrelik var. Ve 12 milimetrelik var arkadaşlar. %99.9 diyeyim genelde <laughs> yani bütün jant toplamada ben 14 milimetrelik jant tel başlığı kullanıyorum. 14 milimetre. 14 milimetre jant tel başlığı kullanıyorum. Olur da tel, yani belirlediğimiz tel 1 veya 2 milimetre kısa gelirse bu 14 milimetrelik başlık dışa çıkan yivleri saklıyor. Yani kötü görünmesini engelliyor. Ve gayet de başarılı, herhangi bir sorun yaratmıyor. Yani güzel bir jant tel başlığı, 14 milimetre standart, orta seçmenizi tavsiye ederim yani. 12 milimetre ben yıllardır kullanmıyorum. Genelde tel alırsanız bazı teller komple şey gidiyor, başlıklı gidiyor. Başlıklar genelde 12 milimetre veriyorlar. Yani 12 milimetre hiç tavsiye etmiyorum. Alırsanız 14 milimetre tel başlığı almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi standartlarda genelde 4 tane ölçü gider. Ben kendime seçimi 288, 290 yapıyorum. Yani siz seçebilirsiniz. 282, 292 yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi tel belki uzun gelebilir. Belki de tam gelebilir. Artık bu size kalmış. Ama bu şekilde hiç değilse artılı eksili tel uzunluğunuzu anlarsınız. Ondan sonra zaten işleme geçersiniz. Umarım her şey açıklayıcı olmuştur dostlar. Sorunuz olursa yazın lütfen. Mümkün olduğunca sizden ricam dostlar, Yani bu video altında başka konular hakkında soru sormazsanız sevinirim. Yani diğer videolarda da öyle. Çünkü sonra gerçekten karma karışık oluyor her şey. Video jant teli uzunluğu hakkında ama siz orta göbek soruyorsunuz veya başka şeyler. Genelde bütün konular, bütün temalar yani şeyde ben kanalımda var. Oradan takip edebilirsiniz dostlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.